T R T Haber Merkezi'nden iyi geceler sayın seyirciler. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Özbekistan gezisi sırasında yaptığı Sayın Denktaş danışmanlarını değiştirmeli yolundaki açıklamasına ilişkin olarak ziyareti dönüşünde oradan gerekli mesajları verdik. Görüşmeleri yaptıktan sonra da sizlere gerekli mesajları yine veririz dedi. Başbakan Erdoğan'a Özbekistan dönüşü Esenboğa Havalimanı'nda düzenlediği basın toplantısında Denktaş'la ne zaman görüşeceği ve Çankaya Köşkü'ndeki zirveye ilişkin soruları şu anda dışişlerimizde bu konuma ilişkin görüşmelerimizi yapalım, yaptıktan sonra sizleri haberdar ederiz diye yanıtladı. Bu arada İstanbul'da gazetecilerin sorularını yanıtlayan Başbakan Yardımcısı Mehmet Ali Şahin de Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği hedefine karşı olanların Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde etkin görevlerde olmalarının doğru olmadığını söyledi. Şahin, bu bakımdan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve yetkilileri de Türkiye'nin hedefini zorlaştırıcı değil, kolaylaştırıcı bir tavır içinde olmalıdır. Herkes bu tavır içinde olmalıdır diye konuştu.
Karşısında fikir sahibi olan kişilerin de etkin görevlerde bulunmaması gerekir. Onun yetkililerinin de Türkiye'nin bu
Adalet Bakanı Cemil Çiçek hem partisinin hem de hükümetin yargıya güvendiğini söyledi. Çiçek, yargının itibarı devletin itibarıdır dedi. iki bin dört yılı Bütçe Kanunu tasarısı üzerindeki görüşmelerini sürdüren Meclis Genel Kurulu'nda Adalet Bakanlığı, Yüksek Yargı Organlarıyla Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı bütçeleri kabul edildi.
Çalışmalarını gece de sürdüren Genel Kurul'da bütçeler üzerindeki görüş ve eleştirileri yanıtlayan Adalet Bakanı Cemil Çiçek, adaletin Türkiye'de toplumsal bir talep haline gelmeye başladığını, bunun da adaletin sorunlarının çözümü için büyük önem taşıdığını söyledi.
Birbirini yıpratıyor ve sonuçta bakınız üç Kasım seçimlerini ne zorluklarla yapıldığını gördük. Demiri çürüten kendi pasıdır değerli arkadaşlar.
Çiçek, bir milletvekilinin yargıya güvenmiyorum tarzındaki beyanını tümüyle partisinin ve hükümetin görüşüymüş gibi değerlendirmenin siyaseti yıpratacağını vurguladı.
Gelin biz birbirimizi bu noktasında paslanma, korozyona sebebiyet verecek davranışlardan, beyanlardan kaçınalım. Ben yargıya güveniyorum, benim grubum yargıya güveniyor, benim hükümetim yargıya güveniyor. Esas itibariyle demokratik bir ülkede siyaset yapan insanlar iki şeye güvenir, güvenmek mecburiyetindedir. Hepimiz de güveniyoruz. Evvela milletimize güveniyoruz, onun iradesine güveniyoruz, İkincisi de yargıya güveniyoruz. Dolayısıyla meseleyi böylece anlarsak
Cemil Çiçek, milletvekili dokunulmazlıklarının kaldırılmasından kaçmadıklarını, ancak Türkiye'deki yolsuzlukların önündeki tek engel olarak dokunulmazlıkları görmenin de doğru olmadığını vurgulayarak muhalefete uzlaşma komisyonunu çalıştırarak anayasayı yeniden ele alma çağrısında bulundu.
aksi bence bir polemik konusu olur. Bugün için fiyakalı bir konuşma yaptı, belki vesile olabilir ama çok doğru da değildir. Bunu ifade etmek istiyorum. İkincisi, değerli arkadaşlarım, tabiatıyla Türkiye sorunu pek çok şey var.
Cemil Çiçek'in dokunulmazlıklarla ilgili konuşması sırasında genel kurulda bir süre gerginlik de yaşandı.
Sayın milletvekilleri, oturuma beş dakika ara veriyorum.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Hilmi Güler ise enerjide israf, yolsuzluk ve kötü yönetimi önlediklerini, bu sayede hiç zam yapmadıkları halde enerji kitlerinin kâra geçtiğini söyledi.
Çok anlamlı bir hareket, anlamlı bir açıklamadır. Şu anda çok fazla biliyoruz. üç yüz milyon kilowatt saatle başladık. Ama siz elektriğin aynı zamanda doğal gazdan üretildiğinin, o elektriğinin Türkmen doğalgazından üretildiğini düşünürseniz bu hareketimizin önemini ve büyüklüğünü çok iyi takdir edersiniz diye düşünüyorum.
Yapılan görüşmeler sonucunda Rus doğalgazında son derece avantajlı bir anlaşmaya imza attıklarını kaydeden Güler, centilmenlik anlaşması gereği fiyatı açıklayamadıklarını ifade etti. Güler, Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattının planlandığı tarihte tamamlanacağını dile getirdi.
Bakü-Tiflis-Ceyhan projesi Bütün hızıyla yürümektedir. Bu projede en ufacık bir gecikme yoktur. Bütün e, çalışmalar zamana bağlı olarak gitmektedir.
Konuşmaların ardından oya sunulan bütçeler kabul edildi.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Başkanı Yusuf Günay, özel sektörün önünün açılması durumunda elektrik açıklarının kapatılması bir yana rekabete dayalı arz fazlası yaratılmasının mümkün olacağını söyledi. Elektrik ve doğalgaz piyasalarında yeni yılda uygulanacak para cezaları da belirlendi. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Başkanı Yusuf Günay, Ankara'da bir toplantı düzenleyerek enerji piyasasında yaşanan gelişmeleri değerlendirdi. Günay'ın verdiği bilgiye göre BOTAŞ'ın alım anlaşmasının devrine yönelik ilk ihale kısa süre içinde yapılacak. Tüketici lehine yeni bir tarife uygulanması da Salı günü yayınlanacak ve bir Ocak iki bin dört tarihinden geçerli olmak üzere yürürlüğe konacak. Bu arada elektrik ve doğalgaz piyasalarında yeni yılda uygulanacak para cezaları belirlendi. Resmi gazetede yayımlanan düzenlemeye ilişkin tebliğ, elektrik ve doğalgaz piyasalarında uygulanacak para cezalarının altı yüz yirmi altı milyar lirayla bir trilyon beş yüz altmış beş milyar lira arasında değişmesini öngörüyor. Yılbaşı yaklaşırken iki bin üçe veda konserleri ve gösteriler hız kazandı. Başkentin ilk yılbaşı konseri de Milli Eğitim Bakanlığı Şura Salonu'ndaydı. Neşet Ruacan'ın orkestra şefliğini yaptığı T R T İstanbul Hafif Müzik ve Caz Orkestrası başkentli sanatseverlere eğlenceli saatler yaşattı. Aralarında Sibel Köse, Nükhet Ruacan ve Durul Gencer'in de bulunduğu caz yorumcuları Pat Kuhlman, Michel Legrand, Cole Porter gibi ünlü müzisyenlerin bestelerini seslendirdiler. Bültenimiz burada sona eriyor. İyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.